Merhabalar Oktan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Haftanın yorumu Cuma.
Evet.
Neden?
Haftada dört gün çalışma modeline geçtik. Şaka şaka. Bugün İzmir'e bir seyahatim olacak. Babam beni rüyasında görmüş. İlla gel dedi. Ben de kırmadım. Hadi gideyim dedim. Maalesef bu akşam normal yayınımızı yapamadık. Onun yerine haftanın yorumunu bir gün önce çektik.
Hemen sorularımıza başlayalım o zaman.
Buyurun.
İlk sorum, Almanya'da zorunlu askerlik tartışmaları alevlendi biliyorsunuz. Askerlik geri gelir mi?
Zannetmiyorum. Şöyle, zaten askerlik şu anda gönüllü. İsteyen gidebiliyor. Her hafta yeni bir tartışma çıkıyor bu konuyla ilgili. iki bin on bir yılında zorunlu askerlik Almanya'da kaldırıldı. Ki ondan önce de zaten sosyal hizmet yapmak mümkündü. Şimdi bu Rusya'nın saldırı tehdidi, tırnak içerisinde söylüyorum. İşte Trump'ın açıklamalarından sonra, Trump biliyorsunuz A B D'nin eski başkanı. Eğer Rusya Avrupa'ya saldırırsa hiç umurumda değil minvalinde bir açıklama yaptı. Çünkü Avrupa yeteri kadar para harcamıyor dedi. Parayı biz harcıyoruz, onları koruyoruz dedi. Eğer Trump iktidara gelirse Rusya bize saldırır mı diye bir endişe var. Bu yüzden Avrupa ülkeleri hızla silahlanıyorlar. Savunma Bakanı Pistorius da sürekli olarak zaten zorunlu askerliğin geri gelmesinden yana olduğunu söylüyor. Ancak şu ana kadar hükümetten herhangi bir destek bulamadı. Ben geri geleceğini zannetmiyorum ama askerliğe gönüllü katılımın çok hızlı şekilde teşvik edileceğini düşünüyorum. Bu nasıl olur? İşte ücretler arttırılır, teşvik programları yapılır. En son Alman vatandaşları dışında yabancı ülke vatandaşlarını da askere alalım diye kampanyalar yapılması gündeme geldi. Bu tartışılıyor şu anda. A F D mesela buna karşı çıktı. Gerek yok, Almanlara askerlik zorunlu olsun dedi. Ne yapılacağı belli değil ama bu model üstünde duruluyor. Yani yabancı ülke vatandaşları asker yapılıp bunlara bir nevi, yine tırnak içerisinde söylüyorum, rüşvet olarak Alman vatandaşlığına geçişi kolaylaştırılabilir gibi bir plan üstünde hükümet çalışıyor. Şu anda kimse ne yaptığını bilmiyor. Zaten somut bir tehdit de yok.
Şirketler ülkeden kaçıyor. Büyük fabrikalar üretimlerini Polonya'ya kaydırdı. Buna ne diyorsunuz Oktan Bey?
Evet, bu hafta yine iki büyük firma fabrikalarının bir bölümünü, yani tamamını değil tabii ama bir bölümünü Polonya'ya kaydırdılar. Polonya Başbakanı da çok ilginç bir açıklama yaptı. Eskiden dedi Polonyalı işçiler hasat mevsiminde spargel toplamak için, kuşkonmaz Türkçesi toplamak için Almanya'ya giderlerdi. Şimdi Alman devleri teknolojilerini Polonya'ya getiriyorlar dedi. Çok haklı bir açıklama. İronik ama doğru, doğru bir söz. Bunun sebebi Almanya'da hakikaten işçi açığı olması, bunun dışında enerji fiyatlarının çok yüksek olması, vergilerin çok yüksek olması uluslararası rekabet açısından firmaları zor durumda bırakıyor. Fabrikalar işte Çinli üreticilerle, Hintli üreticilerle eskisi kadar rekabet edemiyorlar. Çünkü biz teknolojide de eski teknolojilere bağımlı kaldık. Örneğin otomotiv endüstrisinde Almanya dünyanın bir numarası, kimyada bir numarası. Ama her iki sektörde de özellikle otomotivde hızla yeni markalar çıktı. Amerikalılar, Çinliler ve elektrikli otomobillerde bizden çok daha ilerideler. Bizim onları yakalamamız için hızla bu yeni teknolojilere yatırım yapmamız lazım. Ama daha bu dijitalleşme sürecini bile halledemedik. Çok ciddi bir gerileme içerisindeyiz. Hala eskinin ekmeğini yiyoruz.
Mesela I M F yeni rakamları açıkladı. Almanya, A B D ve Çin'den sonra dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi. İşte dördüncü sırada Japonya geliyor. Ama bunlar hep eskiden yapılan yatırımların bir sonucu. Aslında teknoloji üreten bir ülke, yüzlerce üniversitesi var ve hepsinde çok iyi bilim yapılıyor. Ama bunların sanayiye hızla entegre edilmesi lazım ve şu dijitalleşme sürecinin de bir an evvel bürokrasiyi ortadan kaldıracak şekilde tamamlanması lazım.
Genelkurmay Başkanı beş yıl içinde savaşa hazır olmalıyız dedi.
Evet, Alman Genelkurmay Başkanı Broer, ben birkaç yıl öncesine kadar Genelkurmay Başkanı'nın adını ezbere bilmezdim. Ama bu savaş konuşmaları, işte tehditleri, işte sürekli savaştan bahsedilmesi, sürekli silahlanmadan bahsedilmesi bize Genelkurmay Başkanı'nın, hatta üst düzey askeri yetkililerin, generallerin bile isimlerini ezberletti. Bunu geçtiğimiz haftalarda Norveç ve İsveç Savunma Bakanları söylemişti. Hollanda'da yine üst düzey bir general söylemişti. beş ila sekiz yıl arasında süreler veriliyor. En son Alman Genelkurmay Başkanı da beş yıl içerisinde savaşa hazır olmalıyız diye bir açıklama yaptı. Doğrudur. Yine ilk soruda belirttiğim gibi bu işte Trump'ın açıklamaları böyle bir endişe yarattı ve ülkeler hızla silahlanmaya para harcıyor. Yetkililerin, komutanların, generallerin böyle açıklamalar yapması da kimsenin silahlanmaya ses çıkarmaması anlamına geliyor. Çünkü halkta endişe yaratırsanız halk biz bu paraları niçin eğitime, niçin sağlığa harcamıyoruz diye sormaz. Çünkü en endişe duyulan şey güvenliktir. İnsan önce kendini güvende hissetmek ister. Geri kalan her şey sonra gelir. Söylediğim gibi ben somut bir saldırı tehdidi görmüyorum. Rusya'nın zaten Avrupa'yı karşısına alacak bir ekonomik gücü de yok. Karadeniz'de donanmasının çok ciddi bir bölümünü Ukrayna'ya karşı kaybetti. Yani Avrupa ülkeleriyle çatışmaya girme riskini göze alacağını hiç zannetmiyorum. Ha, eğer derseniz ki Çin ve Hindistan bu işe dahil olur ve üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa e zaten o zaman sizin bu beş yılda silahlanmanız Çin ordusuna karşı yine de bir şey yapamayacağınız anlamına gelir. Bu yüzden yine bir NATO ittifakının parçası olmak durumundasınız. Aksi halde bir sonuç elde edemezsiniz. Ben silaha yatırılacak paranın araştırma geliştirmeye yatırılması taraftarıyım, eğitime yatırılması taraftarıyım. Bu durumda çok gerekiyorsa kendi silahınızı kendiniz yaparsınız.
Hollanda'nın eski başbakanı ve eşi ötenazi ile hayatına son verdi. Ötenazi yasal mı?
Hollanda'da yasal, İsviçre'de yasal, Almanya'da izin verilmiyor ama tartışması var. Ee, şöyle zaten yaşlıydı ve hastaydı. Ee, çok da iyi, sevilen bir insandı. Sağ Parti'den başbakanlık yapmıştı. Ama sevilen bir insandı. Uluslararası meselelerde adil yaklaşımlar gösteriyordu. Bir insanın hayatına son verme hakkı olmalı mı olmamalı, bunun çok çeşitli alanlarda tartışılması mümkün. İşte dini açıdan, diğer açılardan bunu tartışabiliriz. Ama bence önemli olan ne kadar süre yaşadığın veya ne zaman öldüğün değil, bu dünyada yaşadığın zamanı nasıl geçirdiğin, nasıl değerlendirdiğin, işe yarar bir şey yapıp yapmadığın, bu dünyada bir amacının olup olmaması diye düşünüyorum.
Şimdi Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var. Müşkil odur ki diyor, ölmeden evvel ölür kişi. Yani yaşarken aslında o kadar yaşamıyor olursunuz ki sadece hayatı sanki böyle otomatik pilotta yaşıyor gibi olursunuz. Yani nasıl bugün mesela arabaya binersiniz, işte bir saat bir yere gidersiniz. O esnada yolda işte sinyal verirsiniz, dönersiniz, kavşağa girersiniz, çıkarsınız, otobana girersiniz, çıkarsınız. Bunların hiçbirini bilinçli planlı yapmazsınız, fark etmezsiniz. O bir saatlik sadece bir zaman kaybı yaşamış olursunuz. Biz maalesef büyük çoğunluk daha doğrusu bütün bir hayatını böyle yaşıyor. Otomatik pilotta. İşte işe giderek, gelerek, akşam hep aynı sıradan şeyleri yaparak bundan kurtulmamız lazım. Bu arada ölmeden önce ölmek tasavvufta iyi bir şeydir. Çünkü tasavvufta onu mesela teşvik ederler. İşte Mevlevi felsefesinde özellikle ölmeden önce insan ölüp bu dünya nimetlerinden işte ayrılmak, öbür dünya için çalışmak, o işte ulvi mertebeye ulaşmak anlamında kullanılır. Neticede hepimiz şu veya bu şekilde mutlaka öleceğiz. Baki var, bizim çok sevdiğim bir divan şairimiz. Baki olan gök kubbede bir hoş sedaymış demişti. Önemli olan bu gök kubbede öldükten sonra bir hoş sada bırakmak. Yoksa hepimiz öleceğiz ve hepimiz unutulacağız.
Alper Gezeravcı yurda döndü. Türkler olarak Dilan Polat'ı daha çok konuşmuşuz, daha çok merak etmişiz. Türkiye'de mesela yeni yapılan bir diziden sonra kostüm satışları patlıyor. Oradaki dansıyla ilgili dersler başlıyor, ortalık karışıyor. Hani burada bizim toplum olarak mı, yapımcılar olarak mı sıkıntılarımız neden böyle, insanlarımız neden bilgiye, teknolojiye değer vermiyor yeteri kadar da böyle şeylere değer veriyoruz? Neden sizce?
Şimdi çok ilginç bir soru sordunuz. Alper Gezeravcı, Dilan Polat ve yeni dizideki karakterin ismi neydi? Hatırlıyor musunuz onu?
Pavyon dansını biliyoruz.
Ama bir ismi vardı onun.
İnci Taneleri.
Yok, karakterin adı, pavyonda dans eden karakterin adı.
Dizinin, vallahi bilmiyorum.
Dilber, Dilber.
Dilber.
Bak ben seyrettim bir bölümünü çünkü çok popüler oldu. Merak ettim, seyrettim. İşte sosyal medyaya düştü, işte dans görüntüleri vesaire falan. Tabii bizim millet olarak bir olayı abartma huyumuz var. Yani herhangi bir olay için bu geçerlidir. Yani illa işte Dilber veya işte Alper Gezeravcı için değil. Herhangi bir olayı biz çok fazla konuşuyoruz, çok abartıyoruz. Ama netice itibariyle dediğiniz gibi popüler kültür, işte böyle dansları konuşmak, işte bu konularda muhabbet etmek bizim kolayımıza geliyor. Diğer türlü bu iş zor. Mesela Alper Gezeravcı uzaya giden ilk Türk ünvanını taşıyor. Şimdi değerli bir şey. Burada hemen işte bunu beğenmiyorlar. Neden oldu işte elli milyon dolar versen de git vesaire. Yani biraz sığ tartışmalar gibi geliyor bana. Bizde bir kamplaşma var. İşte bir tarafın yaptığı her şey doğru gören bir kesim var. Bir de diğer tarafın yaptığı her şeyi doğru gören bir kesim var. Ama her iki tarafta da yanlışlar olabilir. Diğer türlü ben bu tarz dizilerin izlenmesine karşı değilim. Yani isteyen istediği şeyi izler. İnsanlar çünkü zaten zor şartlar altında çalışıyorlar. Akşam eve geldiğinde ne hoşuna gidiyorsa onu izleyebilir. E, bu iş biraz çığırından çıktı hakikaten. Popüler kültür figürü oldu. E, bazı mekanlarda bile işte Dilber kostümü giyen dansçılar çıkıyor. Sokaklarda işte Dilber kıyafetleri satılmaya başlamış. Türkiye'de duydum. Eskiden de mesela Şehrazat çantası falan satılırdı. Şehrazat da bilmiyorum siz izlediniz mi, bir dizi karakteriydi. E, orada işte onun giydiği çanta, işte Bihter çantası, işte saç modelimi onun gibi yap vesaire diye bunlar tartışılırdı. Tabii bu biraz da yine önceki soruda değindiğim gibi bizim hayatımıza anlam veremememizle ilgili bir şey. Yani biz ne kadar anlamlı bir hayat yaşarsak, kendi amaçlarımız olursa, kendi planlarımız olursa bu gibi detaylara da takılmayız. Yani kimse gibi olmaya çalışmayız. Kimseyi taklit etmeyiz. Başkalarının ve işlerini konuşmaktan ziyade kendi yaptığımız işleri konuşuruz. Bu da yine sizin soruda belirttiğiniz gibi bilime, teknolojiye, araştırma, geliştirme ve eğitime yatırım yapılmasıyla ilgilidir. Burada sıradan vatandaşın yapabileceği bir şey yoktur. Bu siyasetçilerin problemi. Siyasetçilerin bu sorunları çözmesi lazım. Ama bu sadece işte Türk toplumu için de geçerli değil. Bütün dünyada, Almanlar da dahil, Japonlar da dahil. Mesela biz Japon gençleri işte çok ahlaklı, çok disiplinli, bize göre işte çok daha iyi çalışan gençler olarak görürüz dışarıdan. Ama geçenlerde mesela bir Japon arkadaşım gençlik bitti dedi bana. E dedim biz de öyle diyoruz. İşte Amerikalılar da öyle diyor. İşte saygısız. Gençlere herkes öyle diyor ve kültür sürekli kendini yeniliyor. Anku diye bir şair var. Onunla bitirelim. Milattan önce dört bin yılında Mısır'da yaşamış. Onun bir şiiri var. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor diyor. Bir sonraki, bir öncekini aratıyor bir sonraki yıl. Mesela Sokrat'ın, antik Yunan filozofu, bir sözü var. Geçenlerde diyor bir mescide girdim. Yani bir toplantı yerine girdim. Mescit derken bizim mescit değil. Bir toplantı yerine girdim diyor. Orada diyor gençler vardı ve beni görünce ayağa kalkmadılar diyor. Şimdiki gençler diyor bir yaşlı girdiği zaman ayağa kalkmıyorlar, çok saygısızlar diyor. Yani bu bin yıllardır süregelen bir döngü diyelim. Biz toplumumuzu bu döngüden en iyi şekilde nasıl koruruz onu tartışmamız lazım. Ama bu kısır tartışmalardan, kavgalardan, birbirimizi suçlamaktan o kadar zamanımız kalmıyor ki maalesef gerçek sorunlarımızı konuşamıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Oktan Bey.
Ben teşekkür ederim. Haftaya cumartesi günü yeni programımızda daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.